Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı İğneada beldesi açıklarında denizde balık avlayan balıkçı teknesinde patlama meydana geldi. Patlamada ölen ya da yaralanan olmazken teknenin ön kısmının altında delik açıldı. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye Sahil Güvenlik Komutanlığı botları sevk edildi. Tekne diğer teknelerin yedeğine alınarak İğneada limanına çekildi. Bölgeye gelerek incelemelerde bulunan Kırklareli Valisi Birol Ekici, teknedeki patlamaya ilişkin açıklamalarda bulundu.
19.30 sıralarında İğneada limanımızdan 1 mil açıkta arkamızda duran gemimiz bir patlama olduğu gerekçesiyle geriye dönmüştür. Kaynağı bilinmeyen bir patlamadır. Gemimiz gördüğünüz gibi arkadadır. Herhangi bir can ve can kaybımız yoktur, yaralımız yoktur. İncelemelerimiz devam etmektedir.